Merhaba, en güzel günüm gecem sizinle. Duman ne güzel söylemiş, değil mi? Hadi Duman'ın bu şarkı sözlerinde dil bilgisi kurallarına bakalım. Sözcüğünün türü burada zarftır. Dikkat et. Gecem ad. Peki nasıl? Burada ne var? Burada tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması var. En güzel benim günüm gecem diyoruz. Benim tamlayan. Tamlayanı zamir olan bir isim tamlaması var. Günüm, gecem her ikisi de tamlanan. Peki o zaman burada tamlayanı ortak, tamlananı iki tane olan bir isim tamlaması var mı? Evet var. Gün, gece, günüm, gecem derken iyelik eki mi? Evet. Benimdeki imi karıştırdığınızı biliyorum. Benim ilgi durum eki sözcüğünü derecelendirmiş mi? Evet. Güzel nedir? Sıfattır. Sıfatı derecelendiren miktar zarfı mı var? Evet. En miktar. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde isim tamlamadı tamlananlar bir sıfatla nitelendirilmiştir sorusunun yanıtı mı? Evet. Notunu al, takipte kal.